Ay, arkadaşlar merhaba. Bugün biz parka geldik ama her şey küçük.
Evet. <laughs> Evet, küçük.
Sanki mini park.
Ama orada büyük bir arka tarafta bak, şuradan çıkarsan eğer arka tarafta büyük bir kaydıraktan kayabilirsin.
Ama o da birazcık küçük. Orta boy.
Gel gel. Hayır, küçük değil.
Ana orta boy orta.
Hayatım şu yeşil mi küçük?
Ana bak. Bak.
Bence gayet güzel. Hayır, şurada merdiven gibi bir şey yok mu ya?
Üç uzunluk. Üç boy uzunlukta. Üç boy uzunlukta.
Tamam dur, bir kere abin kaysın, ben sonra gelip seni alacağım, kaydıracağım.
Cansın. Tamam ben tekrardan.
Oo, çok hızlısın. Hayır, oradan çıkmana gerek yok bebeğim, gel. Kay, oradan çıkabilirsin, evet. Nerede? Nasıl yani? Aden hadi oradan kay. Abini oradan kaydır.
Hadi.
Abi şurada şu anda. Hadi sarı kaydıraktan kay anneciğim. Aden. Adiş. Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Bebek mi o diyor. Emziği var ya. Hadi. Hadi Aden kay şuradan.
Yok, atmosfer
Hadi kızım. Hadi sen oradan kay Aden. Sonra gidelim, bak şurada dönme şeyi var ya, orada döndüreyim sizi.
Dön, onun adı dönem kulak.
Dönen platform. Sü. <laughs> Nereye gittiniz? Hadi kay sonra gidelim şu dönen platform dediğin yere. Hadi. O nasıl bir şey?
Uy.
Adiş nerede?
Ben şuradan kaydım.
Aden.
Platforma binerim.
Gel gel. Ne yapıyorsun?
Çıkmayı deneyeceğim.
Hadi dene bakalım, çıkabilecek misin?
Bak burada da var.
Şöyle.
Ya burada da
Ben orada bekliyorum.
Ha, burada bekleyeyim, tamam. Düşmedikten sonra ya da düşünce ağlamadıktan sonra benim için sorun yok. Ya Çınar. Hadi bir dene. Evet. E tamam. Bravo. Evet bravo. Aferin sana.
Hüma gel gel şuna gel. Hüma gel.
Vallahi beş saniye durursam
Salıncak mı kalmış? Ya gidelim beraber ya.
Ama arkanı dönüp atlayabilirsin.
Anne. Şurası bizim gittiğimiz yer değil mi?
Değil aşkım.
Kamerayı çevir.
Efendim?
Kamerayı çevir arkadaşlar gör.
Kamerayı çevireyim arkadaşlar görsün. Evet tamam. Oldu mu?
Anne ben de buraya geleceğim.
Hayır Aden, orası olmaz sana. Hadi oradan aşağı atla bakalım. Arkanı dön. Hop. Oo, <laughs> çok heyecanlıydı. O zaman orada durmanın bir manası yok. Ayağın kayarsa acıyabilir. Onun için zıplama. Bravo Adişe.
Evet orada ben de yaptım. En son ağzım aşağı korkuyorum.
Arkanı dön.
Evet.
Ellerinle tutunarak arkanı dön. Öyle atlama, arkanı dön. Bir elinle tutunarak arkanı dönebilirsin. Evet. Evet. Bir tane elini bırak. Sonra atla aşağı. Yardım edeyim mi? Çok mu korkuyorsun? Önce ver elini. Hadi koş koş gel salıncağa binelim. Hadi Elmas git kap.
Aa!
Ne oldu?
Sıcak mı?
Ya anne sen bilme.
Dur bir kere bir binsin bir.
Ya bilmesin.
Bir çocukluğunu hatırlasın. Ben sizi bir uçurayım şöyle.
Ya bilmesin anne.
Tamam oğlum.
Bilmesin.
Aa, herkes görüyor şu anda.
Ben sallıyorum bacağım bak. Çekil Melek. Bak bak ben nasıl sallıyorum.
Oo, nasıl sallıyor. Baba baba. Biri de gitmiş şurada bir böcek. Kendi kendini sallıyor.
Anne sen.
Ben gideyim tamam.
Tutunmazsan düşersin. Tehlikeli.
Evet tutun Çınar. Çınar.
Ya bırak.
Oğlum tutun o zaman. Melek tutunmuyor bu.
Tamam düşsün.
Ya ben tutunuyorum buradan.
Ne? Öbür taraftan tutunuyormuş. Aden geleyim mi?
Anne çak bir beşlik.
Çekeyim bakalım. <laughs>
Ben çakacağım. Ben bir daha çekeceğim.
Şunu yapalım babanın hareketini. <laughs> Oo, acıdı.
Hoppa.
Elmas o hoppa.
Bacaklarıma bak bak, benim bacaklarıma bak.
Ben de
Öne giderken uzatıyorsun, arkaya doğru.
Elmas sen uyumaya yer arıyor olabilir misin şu an?
Oğlum.
sana doğru gelmek istiyorum anne. Ama gelemiyorum.
Ama bacaklarını yapacaksın. Sen sırtını yapıyorsun. Bak böyle bana bir bak.
Ayağı
Aden geleyim mi? Sen kendin sallanabiliyor musun? Oo, benim kızım büyümüş, kocaman olmuş. Allah'ım ya yapayım ya. Bak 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 hareketlere bak ya.
aşağıda.
Sallayayım mı? Tamam.
Ay şurada.
Tamam oradan sen tutun. Heh. Neden oğlum?
Anne o yüzünden aşağı. Anne o bir abi.
Tamam abiyi de sallayayım.
Anne
<laughs> Ne yapıyorsun?
E bırak
yok.
<laughs>
İn deyip duruyor çocuk.
Tamam bir şey de yapalım. Dur Çınar otur şunu çevirelim.
Anne beni hayır şöyle.
Otur otur. Elmas sen öbürüne, öbürüne bak.
Yok yok yok.
Anne hayır öbür şekilde sallıyor.
Çınar dur bir dakika bir şey deniyorum şurada. Bir şey deniyorum şurada. Bekle bir dakika. Hazır mısın?
Evet.
Tutundun mu?
Tutundum.
Hadi bakalım dönecek mi bakalım.
Anne.
Efendim sen de mi oturacaksın? Hadi oturtsun Elmas.
Ya.
Çınar ay ay.
Ayaklarımın üstüne oturdu. Şapşik. <laughs> Şapşal.
<laughs> Otur kızım. Tutun şimdi.
Şapşal.
Hadi sallıyorum.
Buradan,
Hazır mısınız?
Ama arada bir duruyor.
buradan da tut. Bak buralardan tut.
Heh.
Arada bir dur.
Buradan da tut. Buradan buradan.
Hazır mısınız?
Hazır.
Çınar tutun.
Tamam dur. Çekil ben şunları sallayayım. Düşmezler düşmezler.
Ayakta sallanacak. Anne ben ayakta sallanacağım.
Hayır otur yerine.
Ama neden?
Çünkü buraya bebekler de oturuyorlar. O yüzden ayaklarınla basmasan güzel olur. Anladın mı?
Ben tırmanma duvarını yürüyeceğim.
Ha?
Tırmanma duvarı.
Tamam tırmanma duvarını.
Anne, anne dur dur.
Efendim. Durdurayım mı? Tamam.
Durdurmasın.
Hadi inin o zaman.
Ha ben inmem.
Ay amacınız ne? Ne yapıyorsunuz? Bilmiyorum yani şu anda. Çınar, şu tırmanma yerine tırmansana oğlum. Yine geldik aynı yere. Aden nerede? Aden?
Ben sakın sen buraya gelme.
Oğlum sen orada ne yapıyorsun tünelin oraya?
Anne neden buraya resim çizmişler?
O ya işte. Yapmışlar. Yani biraz saygısız olan insanlar öyle çevrelerini kirletmişler kızım, oğlum.
Buraya çıkmaya çalış.
Ee, bence yapmayalım öyle bir şey.
Yaparız. Ay çıkarsana.
Ben mi çıkaracağım? Ama o bak e...
Zaten yoksa ben de buraya
Hayır hayır. O üstüne çıkmak için uygun bir şey değil maalesef. Bak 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 bak. Kızım ne yapıyorsun sen?
Buralardan. Buralara koyacağım. Bak böyle böyle adam.
Tamam çok güçlüsün, yapma. Tamam çok hızlı sallanmana gerek yok ya. Aa ben korkuyorum, daha yeni yeni <laughs> park ettiler.
tırmanıyordum.
Çınar bugün şimdi bir düşüş gerçekleştirecek ve ben kameralara çekeceğim onu. Hadi düş bakalım. Hep beraber izleyelim. <laughs>
Aşağı atladım.
Bu da ne? Aerobik, jimnastik, artistik hareketler.
Bak yüzüyor.
Birazdan popiş üstüne. Evet çok güzel. Nasıl ses çıkarıyor kızım o tekne? Pata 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 pata.
Tı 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 tı.
Çınar gözlerine, gözlerinin üstünden saçlarını çeker misin? Çınar dikkatli ol. Diğer tarafa mı geçeceksin?
Ne yapıyorsun? İlla burayı ayağımı bir şuraya koysam.
He, ondan sonra bence oraya çıkmak çok mantıksız bir hareket olur. Sonra oradan tepe taklak hop aşağıya.
Abi bu ne?
Kızım öyle yaparsan bozulur. Öbür tarafa çevir. Kur onu, kendi kendine çalsın o. Aa, davul çalıyor. Güm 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 güm. Kim o, Pepe mi?
Evet.
Bakayım. Aa, Pepe davul çalıyor. Güm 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 güm. <laughs> O ne? Değil mi? Bir tek bunu vurmak zorunda değilsin ki. Ama etrafında insan yokken at, tamam mı? Duydun mu? Çok oraya da çok dik atarsan yere geri sana tepebilir. Nereye gitti?
Ben de kaçarım.
Bu ne yapıyor böyle takı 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 takı. Başım ağrıdı be. Bu ne takı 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 takı.
Şuradan nişanımı çekiyorum.
İnsanların olduğu yere atmasan mı acaba bebeğim?
Anne.
Sen de atmak ister misin öyle? Kardeşine ver bir kere de kardeşin atsın. Bize at. Oo. <laughs> Bunu seviyor musun? Tamam bak beş tane abi atsın, beş tane sen at. Tamam mı abisi?
Aslında iki kere Aden attı.
Senin boğazın mı ağrımaya başladı gene? Konuşman bir değişti de.
Yok.
Bir, bir, e, bir yöntem gösterebilir miyim sana elinle uğraşmak yerine?
Hı.
Bunu buraya koyup
He.
bunu yapabilirsin. Çocukların tarafına değil. Kimsenin olmadığı tarafa. Aa, bir kere havaya atsana Çınar. Ne kadar yüksek. Dimdik havaya. Elini de havaya kaldır. Bir daha öyle atma. Elin havaya kalkacak, anladın mı? Çınar. Şimdi bir tek kardeşine ver. Birkaç kere de kardeşin atsın. Aden gel. Abi sana verecek.
Yine böyle unutmayın.
Havaya at kızım. Aden, Aden havaya.
Ama atması.
Sana Allah'ım ya Rabbim. Sen attın şimdi etrafa atarsa insanlara gelir. Ne oldu? Şaşkın şaşkın bakıyorsun.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.